Haşmet Babaoğlu. Dünya tepetaklak yuvarlanıyor. Hiç kimse kendi başına yalnız bir ada değildir. Asla sadece kendisinden ibaret değildir. Herkes ana kıtanın parçasıdır. 17. yüzyılda yazılmış bu John Donne dizeleri bugünlerde zihnimize dönüp duruyor. Dönüyor da ne oluyor diyeceksiniz. Siz de haklısınız. Markete gidiyorum mesela. Bir yanda etiketlere bakıyorum. Bir yandan boykot ürünlerine dikkat etmeye çalışıyorum. Sonra okulda çocuk okutmanın maddi yükünden perişan olmuş ana babalar tanıyorum. Dertleşiyoruz. Sonra iş güç. Derken akşamüstü bütün melankolisiyle bastırdığında bazen ıssız bir ada gibi hissediyorum kendimi. Sevdiklerim nasıl da hızlı uzaklaşıyor ufkumdan. Güneş ne çabuk batıyor diye mırıldanıyorum. 1939 yılında böyle başlamıştı. Kimse olacakları kestirmek istemiyordu. Varşova'da piyanist Wladyslaw Szpilman'dan bahseder. 1939 Yazı adlı kitabı kaleme alan Werner Biermann. Mart ayıdır. Hava soğuktur. Piyanistimizi yakasını yukarı kaldırmış Marşalkowska Caddesi'nde yürüyor. Az sonra Varşova radyo istasyonunda kuyruklu piyanonun başına oturacak ve Chopin çalacak. Genç piyanist besteler de yapıyor. Polonya'daki tüm gençler ona özlemle ve aşk özlemiyle dolu, başarılı melodilerini biliyor. 6 aya kalmadan 1 Eylül 1939'da bir Alman top mermisi Polonya radyo istasyonunu vuracak ve Wladyslaw Szpilman'ın çaldığı Chopin ansızın kesintiye uğrayacak. Derdim anladınız. Dünya tepetaklak yuvarlanıyor. Gözümüzün önünde de. İki yol var. İkisi de çok hareketli. Birinde eski düzen bir kez daha büyük bir paylaşım savaşına hazırlanıyor. Diğerinde küreselci oligarşi bu atmosferi de fırsat bilerek kendi yeni dünya düzenini ve hatta yeni insanı tezgaha sürüyor. İki yoldan biri devre dışı mı kalacak yoksa ikisi birlikte mi işleyecek? Ne zaman böyle soruları içimizden geçirsek beynimizden uğultular yükseliyor. Sahi yahu nereden çıktı şu haber? İtalya bile Rusya'nın nükleer saldırganlığına karşı hazırlıklara başlamış. Yeni nükleer taşıyıcı füzeler üretmeye başlamış. Fransa'ya da satacakmış. Not defteri. Çalışıp koşturarak değil, öylece oturarak yorulduk. Bir tutam şefkat aramaktan, zerrece vefa yoksulluğundan, insanları seyretmekten ve insanlığı gözlemekten yorulduk.